Taksiye bindi de için çekerek, öte döndü toy boynunu bükerek. Oturdum ağladım ben de içerek, bir derdim var bilemedim yar sen. Oturdum ağladım ben de içerek, bir derdin var bilemedim yar sen. Bir elma olmuşsun ne yaman ergin, seni bu köyden de ben ettim sürgün. Seviyorum derim olursun dargın, bir derdim var bilemedim yar sen. Sana yandım dedikçe olursun dargın, bir derdim var bilemedim yar sen. Bir derdim var da bilemedim. Baba bana bir tabanca al diyorum, alamam oğlum da elim dar diyorum. Baba benim çok düşmanım var diyorum, vatanın başına yıkılsın. Baba sürüsüyle düşman var diyor, vatanın başına yıkılsın.